En az, en az hiçbir şey yok. Anahtarım,
Şimdi acil bir şey yapılması gereken durum acil.
Şu anda daha bir şey yok. İşte bir de masasına Çanakkale namazına kadar bunları aldım şimdi.
Değil mi? Ha. Hı.
Tabakında. Eve götürdüm.
Sayın Anaç, tekrar geçmiş olsun.
Götürdüm. Sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ee, nasıl oldu? Bize bir anlatabilir misiniz bu üzü- üzücü olayı?
Ee, o gün e, ben eve geldim işte. Namaz falan kılmak, kılmak için, anda iki namazı kılmak için eve geldim. Alperen de evdeydi. Tam namaza Alperen'e dedim ki maç için bilet alalım falan derken bu şeyden yukarıdan çat çat bir sesler gelmeye başladı.
Evet.
Hemen yukarı çık, çıktım buraya. Çık, çıktığım gibi duman olduğu gibi hemen belediyeyi aradım. Aşağı indik. Belediye geldi. İtfaiye söndüremediler. O süreçte tamamen yandı işte yani şey. Yani
Şu anda hiçbir şey kurtaramadınız değil mi? Her şey
her şey yani mobilyalarım falan gitti yani şeylerim gitti yani.
her şey be
Her şey, evin, A'dan, A'dan Z'ye bir evde ne varsa hepsi gitti yani.
Yani evde her şey başa dönülmüş, hiçbir şey kalmamış
beyaz eşya.
Ha, bir şey kalmadı.
değil mi?
Yani ufak tefek tabak bir şeyler bunlar bir şey değil yani.
Evet.
Hı.
Ee, şu tekrar geçmiş olsun Ferhat Hocam, neler söyleyeceksiniz?
Yani her şey gitti yani şu anda. Sağ ol, teşekkür ederim.
Yalçın Hocam'ın da.
Şimdi tabii ki e, yangın afet e, vurduğu zaman bir köz her şeyi alıp götürüyor.
Evet.
Ancak burada e, Ömer e, arkadaşımız, Ömer kardeşimiz toplumda, kamuoyunda çok önemli bir yeri olan, bizim de çok sevdiğimiz bir arkadaşımız.
Allah razı olsun, sağ ol.
E, biz şimdi e, bayram sonuna kadar, bayrama birkaç gün kaldı. Herkes sakin kafayla düşünüp şu mübarek Kadir Gecesi'nin de e, yüzü suyu gözü hürmetine diyelim. İşte e, gazete Mustafa Cici, Yalçın Korkmaz abimiz ve Deniz Yıldızı Derneği ile birlikte biz gönülden, gönülden e, Ömer kardeşimizin yanındayız. Biz elimizden ne geliyorsa, elimizden ne geliyorsa tabii ki sizlerin desteği ve yardımlarıyla birlikte bu yarayı sarmak istiyoruz. Burada yarılacak bir sara var, yara var, acil bir durum var. Ben özellikle e, Deniz Yıldızı Derneği'ne, Ferhat Hoca'ya, e, Yalçın abiye, Mustafa Cici Bey'e ulaşmanızı çok arzu ediyorum. Bizler de bir aracı olabilirsek, vesile kılabilirsek her şeyi bitmiş. Başlangıçtan ne varsa yeni, hepsi bir yeni evin kurulmasındaki her şey bitik şu anda. Dolayısıyla yeniden bir ev inşa edip Ömer'e bu acı günlerini unutturmak istiyoruz. Sizlerden de ilgi ve destek bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Yalçın Hocam, neler söyleyeceksiniz siz de? Gerçekten manzara çok kötü.
Ben e, evet, e, Ferhat Hocam gayet güzel ifade etti. Onun üzerine söz söylemek e, çok zor. E, burada bir facia yaşanmış elbette ki. İki tane daire. Biz öbürünü Giresun'dan gelirken öbür Mustafa kardeşimizin dairesinin de yandığını bilmiyorduk. İkisine de Allah efendim e, Geçmiş eylesin. Rabbil Alemin bu mübarek gecenin yüzü suyu hürmetine yardımcıları olsun. Kendilerini sıkmasınlar, rahat olsunlar. Milletimiz gerek Espiye halkı, evet aziz millet, gerek Espiye e, halkı, gerek arkadaşları, dostları, gerekse e, bizim milletimiz bu yarayı saracaktır.
Bu aziz, aziz millettir. Bu millet aziz millet yani.
Eminim ki daha iyisini efendim tedarik edecektir. Ee, en önemlisi elbette ki e, bu yangında e, can kaybının olmaması. Eğer can kaybı olmuş olsaydı onun acısı bizleri, Espiye'yi daha da efendim üzecekti, felakete sürükleyecekti kafasında.
Tabii, tabii. Üzecekti tabii.
Yani keşke olmasaydı vesaire falan. Şimdi Ömer kardeşimiz e, benim çocukluktan beri tanıdığım, son derece dürüst, son derece ahlaklı, mütevazi, her şeyiyle dört dörtlük bir insan.
Mütevazi.
Ahdi vefası olan bir insan. Yapılan insanlığı, iyiliği, karakteri ve ahlakı efendim e, çerçevesinde e, devam ettiren birisi. Kendisi mütevaziliğinden elbette vatandaşlarımızdan bir şey isteme, talep etme şeyi olmayacaktır. Ama vatandaşlarımız bu konuya duyarlı olmalılar ve duyarlılığını yapacak oldukları yardımlarla göstermeliler. Ben